Yok, tamam. Onsuz başlayacağız. Başka çare yok. Ondan kazanacaklarımı sizden kazanacağım artık. Şans meleğimden bir öpücük alayım.
Ben siz başlamayacaktınız herhalde.
Aa, hoş geldiniz. Ben Cengiz Atay. Bu otelin sahibiyim. Beyefendi de Ali Kırgız. Kumarhanemizin güvenlik müdürü kendisi.
Nasılsınız efendim?
Çıkarken bir daha sorun.
Ali Bey'le tamamen emin ellerdesiniz. Hanımefendi eşim. Eyşan. Ben de onunla emin ellerdeyim.
Ezel Bayraktar. Memnun oldum. Yardımcım Şebnem Hanım.
Hoş geldiniz.
İyi akşamlar beyler.
Affedersiniz. Sizi bir yerden tanıyor muyum?
Yarabbim ya. Dalga geçiyor
Kötü mü başladı gün?
Her zamanki kadar. Siz nasılsınız Ezel Bey?
Dünden biraz daha fakirim, onun dışında iyi. Fitness'e gidip biraz seyreteyim dedim.
Ha, iyi demişsiniz. İnsanın kendine bakması güzel şey.
Siz de fena görünmüyorsunuz.
Bünyem böyle. Sağlam. Fit.
Fena kesilmiş.
Çok oldu. Başka bir hayattan kalma gibi.
İlk gün fark etmemişim. Ama ben bir gördüğüm yüzü bir daha hayatta unutmam.
Sizin meslekte faydalı oluyordur.
Hayat kurtarır. Bazen de tersi. <laughs> Çıkaracağım, çıkaracağım. İyi tanıyorum hem de.
Dikkatli bakın bakalım. Çıkarabilecek misiniz?
Yakışır. <laughs> Buradan da çekmiyor, iyi mi? İyi misiniz?
Kapalı kalmayı sevmem pek.
Tamam. İyisiniz değil mi? <laughs> Nasıl, biraz heyecan oldu değil mi?
Biraz heyecan, biraz zaman kaybı.
Eğer yine kalırsanız bir ses edin. Ben el atarım yine.
Yine kalırsa gelir bulurum sizi.
<laughs> Eyşan. Eyşan ne oluyor? Neyi var?
Cengiz!
Bahar.
Cengiz! Cengiz!
Ali ne oldu?
Telefonu ver.
Tefo. Tefo insanları dışarı çıkar. Bir doktor bir şey bul. Bir ambulans getir. Evet arkadaşlar, parti bitti, boşaltıyoruz.
Ayılmıyor Cengiz.
Oğlum bakın buraya bir su getirin.
Ali ne oldu?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam doktor bey. Evet söyledim. Geçmişti. Yine mi? Tamam, tamam. Buraya getirin diyor.
İstanbul'a mı? Burada hastaneye götürsek daha iyi değil mi? Ya Bahar için söylüyorum. Benim için ne?
Ali, hemen çıkabilecek miyiz?
Havayolunu aradım. Bize bir uçak ayarlayacaklar ama İstanbul'a gitmek falan 5-6 saate alır.
Eyşan, dinle beni. Burada hastaneye götürelim. Durumu acil.
Cengiz anlamıyor musun? Tekrar nüksetmiş olabilir. Test yapmaları gerek. Burada olacak şey değil.
Ya ama bu böyle 5 saatte falan olmaz. Ulan ben böyle işin.
Ezel, dikkat et. Doktor?
Benimle gelin lütfen. Merak etmeyin.
Bir şey yok. Buyurun.
Bahar! Canım kardeşim benim.
İyiyim ben.
Gerçekten mi?
Çok su kaybetmişim, çok yorulmuşum ondan. Değil mi doktor bey?
Kendisine dikkat etmesi gerekiyor. Bünyesi zayıf nihayetinde. Erken getirmeniz de iyi olmuş.
Ama iyiyim. Başka bir şey yok, merak etme.
Bahar.
İzninizle.
Abla.
Ezel Bey de bizle geldi. Aslında seni o getirdi sayılır.
Nasıl yani?
Geldiğimiz helikopteri o buldu. Sonra da gitmedi. Ben de bekledi.
Hayatımı siz kurtardınız yani.
Yok canım, herkes aynı şeyi yapardı. Hı? Yani siz zaten emin ellerdeydiniz.
Vallahi ben bilmem. Madem hayatımı kurtardınız bundan sonra sorumlusunuz o hayattan.
Bahar?
Ay şaka yapıyoruz herhalde abla. Şaka yapmıyorum.
Hı.
<laughs>
Heh, müjdemi isterim. Yokmuş bir şey bizim kızın. Doktoruyla konuştum.
Korkuttun. Seninkileri.
Bırak ya. Esas bu çok korktu. 2 saattir ağzını bıçak açmıyordu. Yeni konuştu.
<laughs> Adamına göre konuşurum.
Az kalsın çiçek alıp gelecekti.
Cengiz.
Zor tuttum. Kız nefes darlığı çekiyor.
Sen iyi misin Bahar?
İyiyim.
İyi iyi. Baksana şuna. Gözler fıldır fıldır. Ne dedim ben sana? Kimse bedel medel ödemeyecek. Herkes iyi olacak. Bir bildiğimiz var herhalde.
İyiyim Ali abi. Ya, baksana tepemde koruyucu bir melek var.
Benim bildiğim melekler görünmez olur. Ama biz evvelallah nereye baksak sizi görüyoruz.
Hadi Ali, sana zahmet şu hastane işlemlerini hallediver. Ben de Ezel Bey'i bırakayım. Telef ettik ailecek.
Bir an evvel iyileşmeye bakın. Dansımız yarım kaldı.
Yani vallahi seruma takılmazsanız ben şimdi dans edebilirim.
Hoşçakalın.
Ezel Bey. Teşekkür ederim yalnız bırakmadığınız için. Bizi.
Öyle bir ihtimal yoktu.
Bu herif her yerden çıkıyor. Kıllanmaktayım.
Senin de olayın bu böyle. Bütün dünyadan şüpheleniyorsun zaten. Kızları sen bırakıver olur mu? Geldi.
Erken geldim galiba.
Geç bile kaldım. O kadar yaptık. Soğumasın. Hadi gel.
Geliyorum ben. Sen keyfine bak, tamam?
Onu biraz yerlesene sönmesin.
Ha çok biliyorsun. Al sen yap.
Ali amma alıngansın ya.
Ha bir kere de kendi yapsa da görsek ha. <laughs>
Of amma konuştun abi ya. Sanki şey uzay bilimi. Ver.
Ha.
Ah! Hmm. Sıcak ya bu.
Bırak bırak. Size kalırsa aç kalacağız.
Bak öğren nasıl yapıyor. Şap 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 şap.
Ya 2 saattir şap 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 Karate Kid'e döndük ha. Bir yemek yemedik. <laughs> Geç. Seç bir kart. Hadi abi seç bir kart. Seçmezsen cevap vermem bak.
Bu ezeli alma bu kadar içimize. Tekin değil diyorum oğlum, daha ne diyeyim?
Tamam. Dinliyorum. Ne buldun?
Daha bir şey bulamadık.
Kes o zaman. Kağıdı.
Bu kadar tesadüf olur mu? Ne zaman sıkışsak herif karşımızda. Süpermen mi lan bu? Bu Bahar'la iş nedir ya? Tanımıyoruz, etmiyoruz.
Ha. Şimdi anlaşıldı.
Ne anlaşıldı? Ne anlaşıldı?
Yok bir şey.
Bu herif bir şeyler çeviriyor. Bulmazsan bana da kerpeten Ali demesinler.
Tamam abi. Sen kendi yönteminle bul. Bırak ben de kendi yöntemimle. Hı? 5. Sinek beşlisi.
Bulamadım.
Geldiler. Efendim Cengiz Bey dedi ki...
Başlatma şimdi Cengiz'ine de beyine de. Sen önce bir benim işime yara. Yoksa Cengiz Bey de kurtaramaz seni. Anladın?
Anladım.
Git şuradan bir gazete al bana. Gördüm.
Rezervasyon tamam mı? Sen beni bırakıp oradan devam edersin.
Ezel Bey, benle gelin lütfen.
Sizi biraz gergin gördüm bugün. Merak etmiyor musunuz nereye gidiyoruz?
Sürpriz olsun.
Hoş geldin ortak.
Hoş bulduk.
Özlettin kendini. Ali'ye numaranı verdim. Söyle dedim. Cengiz Bey sizsiz oyuna başlamıyormuş. Söyledi mi?
Bizzat kendisi getirdi.
Hı. Artık dünyayı dolaşmak yok. Bundan sonra oyun ayağına gelecek.
Harika. Senin mi?
Yok canım. Beyefendi, memlekette kumar oynatmak yasak. Bir arkadaşın.
Doğru insanlarla arkadaşlık yapmak güzel şey.
O arkadaşın böyle 6 tane daha yeri var İstanbul'da.
Bekle hocam. Sensiz 2 dakika dursun ya. Koca adam. Az gevşe. Bu ne surat? Patron az maaş veriyor galiba sana. <laughs> İçsene.
İş başında içmem.
Helal. İş başında içmezsin tabii. Ama ben şey diye duydum. Polisken senin yok mu şöyle bir derdin? Maşallah sünger gibi çekiyormuşsun.
Aa, unutuyordum. Mehmet selam söyledi. Babam ne zaman gelecek diyor oğlan. Ama hanım öyle değil. Onun hafif sıtkı sıyrılmış senden. Niyedir? <laughs> Yanlış anlama arkadaş. Rutin kontrol. Kumar işi. Kimin kim olacağı belli olmaz. Dur dur dur. Al sen şunları. Al şu fişleri. Hadi git sen biraz kol salla. E ne demişler, can çıkar huy çıkmaz.
Her gün kazanamazsın.
Kim demiş? Eğer kasino sensen her gün kazanırsın.
Kamerada bir şey yok.
Desteğe baktın mı?
İşaret yok. Ama var bir kolpa. Hep küçük kaybediyor, hep büyük kazanıyor.
O kadarını ben de görüyorum. Sen bir zahmet adamı yakalayıver. Sen ne diyorsun orta...
Tebrikler. Oturabilir miyim? Teşekkür ederim. Yanınıza oturayım dedim, belki şansınız bulaşır. Ben aslında bu kağıt işinden hiç anlamam. Şimdi hesap yapıyorsun kafandan ama aslında bildiğim bir şey yok. Tahmin yahut varsayım.
İnsan varsayımla para kazanabilir mi ya? Yeni deste lütfen.
Cash out.
Bir tahminde bulunabilir miyim? Senin bu cebinde bir şey var. Bunu kağıtlara sürüyorsun. Biz görmüyoruz ama sen görüyorsun. Çünkü gözünde ona göre lens var. Kağıtları işaretliyorsun. Deste dağıtılmadan önce büyük oynayıp kazanıyorsun. Nasıl?
Varsayım. Ama doğru adama söylersen para kazanırsın.
Şu arkandaki deri ceketli adamı görüyor musun? Onun adı Kerpeten Ali. Şimdi gidip bir de ona söyleyeceğim.
Yok. Yok, olmaz o. Yarısı senin. Tamam. 4'te 3'ü senin.
Gidiyorum.
Allah belanı versin.
Nasıl yaptın? Ne dedin? Neymiş?
Bir yere yetişmesi gerekiyormuş.
Paraları niye bıraktı o zaman?
Para için değil, heyecan olsun diye oynuyormuş.
Ya cidden söylemeyecek misin?
Neyi ya Cengiz? Yok ki bir şey. Olsa zaten burada aslan gibi güvenlik müdürüm var. Bulurdu o. Değil mi?
Öyle.
Sen var ya sen. Az değilsin ha. Gel gel, biraz rulete takılalım.
Al.
Ne o?
Al müdürüm, belki şansın açılır. Gücenmek yok, şaka yapıyorum. Şebnem gelmedi.
Bir işi çıkmış. Öğleden sonra İstiklal'e gelecek.
Bir ara hatırlattı, gönlünü alayım onu. Bir tarafta şeytan, öbür tarafta melek. Her gün sınarlar insanı. Ama bazen, bazı günler ikisi de paydos verirler. Öyle günlerde hep kötüler kazanır.
Duymayacağımı mı sandın?
Duymanı göze almayacağımı mı sandın?
Soracağım bir şey varsa bana sor.
Doğruyu söylesen soracağım bir şey de olmaz. Ama ben bilirim sizin gibileri. Saklarsınız kendinizi.
Haklısın. Sen beni hiç tanımıyorsun Ali.
Oğlum, asıl sen beni tanımıyorsun.
Çok emin olma. Belki tahmin ettiğinden daha iyi tanıyorumdur.
Madem tanıyorsun bilirsin. Düşmeyeceğim yakandan. Köpek gibi takip edeceğim seni. O pahalı arabaların, güzel kokuların sökmez bana. Ben senin alttaki o varoş kokunu alırım. Ben senin o yamalı gömleğini görürüm. Delik ayakkabını görürüm. Niye biliyor musun? Çünkü kardeşim. Çünkü biz biliriz birbirimizi.
O zaman dostacı söyler Ali. Sen bana erişemezsin. Bu taraf birinci sınıf. O taraf ayak takımı. Bu tamirci çırağıyken de öyleydi. Güvenlik şefiyken de öyle.
Anlaşıldı. Bu konuşmayı başka bir gün bitireceğiz. O gün ben seni ağırlayayım, bir şey ikram edeyim. O gün hatırlat da sohbete tam bu kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdiden sözleşelim. Bir gün seninle bir kapıyı açacağız. Bir odaya gireceğiz. Ne istiyorsan konuşacağız.
Söz mü?
Günaydın Bahar. Tabii. Tabii gelirim seve seve. Tamam canım, görüşürüz. Daha sonra devam edelim. Bahar kahvaltıya davet ediyor. Şimdi gel derdim ama aile içi geleneksel bir şeymiş. Uygunsuz kaçar.